İkinci ders. Namazın farzları. Bu dersimizde namazın kabul olması için yerine getirilmesi gereken farzları öğreneceğiz. Namazın 12 tane farzı vardır. Bunlar yerine getirilmeden namaz olmaz. Bunlardan 6 tanesi namaza başlamadan önce yapılması gereken farzlardır. Bunlara namazın dışındaki farzlar denir. Diğer 6 tanesi ise namaza başladıktan sonra yerine getirilmesi gereken farzlardır. Bunlara da namazın içindeki farzlar ya da namazın rükünleri denir. Şimdi bu konuları işleyelim. Namazın dışındaki farzlar. Namazın dışındaki farzlar 6 tanedir. Bunlar yapıldıktan sonra namaza başlanabilir. Bu farzlar namaza başlangıç için gereklidir. Bu farzları sırasıyla öğrenelim. 1. Hadesten taharet, yani temizlik. Hades, abdesti olmayanlar için kullanılır. Abdestsizlik hali demektir. İbadet etmek için bu halden temizlenmek gerekir. Temizlik namazın dışındaki ilk farzdır. Bu da abdest veya gusül veya teyemmümle yapılır. Namaz kılmak için önce temiz olmak gerekir. Kişi abdestsizse abdest alır. Gusül abdesti alması gerekiyorsa gusül abdesti alır. Bunları yapmak için su bulamazsa teyemmüm alır. Abdest, gusül ve teyemmüm hadesten temizlenme yollarıdır. 2. Necasetten taharet, yani pisliklerden temizlik. Namaz kılacak kişinin elbisesinde ve namaz kılacağı yerde pislik varsa onun temizlenmesi gerekir. Elbisenin ve namaz kılınan yerin temiz olması namazın farzlarındandır. 3. Setri avret. Avret yerlerini örtmek namazın bir diğer farzıdır. Erkeklerin göbekle diz arasını örtmeleri zaruridir. Kadınlarınsa el, yüz ve ayakları dışındaki bütün bedenini kapatmaları gerekir. Bu namazın farzıdır. 4. Kıbleye yönelmek. Namaz kılmak isteyen kişi kıbleye döner. Kıble, Kabe yönüdür. Zaruret olmadıkça kıbleden başka bir yöne dönüp namaz kılmak doğru değildir. 5. Vaktin girmesi. Bir namazı kılabilmek için vaktinin girmiş olması gerekir. Namaz vaktinin girdiğini belirten en önemli işaret ezandır. Vakti girmiş olan namazı o vakit içinde kılmak gerekir. Buna namazı eda etmek denir. Vakti geçtikten sonra kılınan namaza kaza etmek denir. Bir namaz vakti girmeden kılınmaz.
6. Niyet etmek. Niyet, namazın dışındaki farzların sonuncusudur. Namazın her bölümü için niyet etmek gerekir. Sünnetse sünnet niyeti, farzsa farz niyeti yapılır. Niyetten sonra tekbir alınır ve namaza durulur. Böylece namaza başlanmış olur. Namaza başlamadan önce yapılması gereken farzlar bunlardı. Bu farzlar yerine getirildikten sonra namaza başlanır. Namaza başladıktan sonra namazın içindeki farzlar yerine getirilir. Şimdi namazın içinde yapılması gereken farzları öğrenelim. Namazın içindeki farzlar. 1. İftitah yani başlangıç tekbiri. Namaza başlarken Allahu Ekber şeklinde tekbir almaya iftitah tekbiri yani başlangıç tekbiri denir. İftitah tekbirini alırken eller kulakların hizasına kadar kaldırılır. Avuç içleri kıbleye doğru dönük olur ve baş parmaklar kulak memelerine değdirilir. Hanımlar ellerini omuzlarının hizasına kadar kaldırırlar. Bu şekilde tekbir aldıktan sonra eller göbeğin altına bağlanır. Hanımlar ellerini göğüs üzerine bağlarlar. Sağ el sol elin üzerinde olacak şekilde sağ el baş ve serçe parmaklarıyla sol elin bileği iyice kavranır. Hanımlar ellerini sağ eli sol elin üzerine koyarak bağlarlar. 2. Kıyam yani ayakta durmak. Kıyam ayakta durmak demektir. Özrü olmayanların namazlarını ayakta kılmaları gerekir. Hasta ya da özürlü olanlar oturarak ya da yattıkları yerde namazlarını kılabilirler. Araçlarda ya da bineklerde kılınan namazlar da oturarak kılınır. Kıyamda dururken ayakların arası 4 parmak kadar açık olur. Kıyamda gözler secde yerine bakar. 3. Kıraat yani okuyuş. Namazda ayakta dururken okunması gereken dualar vardır. Bunlar okunmadan namaz olmaz. Her rekatta önce Fatiha suresi okunur. Fatiha suresi okunduktan sonra sessizce amin denir. Fatiha suresinden sonra bir sure veya Kur'an'dan 3 ayet ya da 3 ayet miktarınca uzun bir ayet okunur. Fatiha suresinden sonra bir sure daha okumaya zamm-ı sure denir. Fatiha suresinden sonra okunan duaların başında besmele okunmaz. Kıraatın yapılması namazın bir farzıdır. Kıraat tamamlandıktan sonra rükûya gidilir. 4. Rükû. Ayakta gerekli duaları okuduktan sonra ayaklar gergin bir şekilde diz kapaklarının tutulup belin öne doğru eğilmesi şeklindeki hale rükû denir. Rükû her rekatta bir defa yapılır. Rükûda erkekler bellerini düz şekle getirirler. Hanımlarsa biraz dik dururlar. Rükûda 3 kere Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan doğrulurken Semiallahu limen hamide denir.
Cemaatle kılınan namazlarda cemaat, Rabbena lekel hamd der. Rükûdan doğrulduktan sonra Subhanallah diyecek kadar ayakta durulur.
Sonra secdeye gidilir. 5. Secde. Elleri, dizleri, alnı ve burnu yere koymak şeklindeki duruma secde denir. Kollar hafifçe yana açılır ve yerden kalkık bulunur. Secdede gözler kapatılmaz. Ayaklar yerden kaldırılmaz. Sadece alnı yere koyup burnu koymamak eksiklik olur. Secdede erkekler biraz ileri doğru uzanırlarken bayanlar bunu yapmazlar. Secde namazlarda ikişer kere yapılır. Her secde arasında Subhanallah diyecek kadar bir süre oturmak gerekir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel A'la denir. 6. Kaide-i ahire yani son oturuş. Namazın sonunda oturmak farzdır. Namazın her iki rekatında oturulur. Namaz 3 ya da 4 rekatlıysa, tahiyyatı okuduktan sonra kalan rekatları kılmak için ayağa kalkılır. Kılınacak rekatlar tamamlandıktan sonra yine oturulur. Bu namazın son oturuşudur. Oturuşta sol ayak sağ tarafa doğru yatırılır. Üzerine oturulur. Sağ ayak parmakları dışa doğru bükülerek dik halde tutulur. Bayanlar iki ayağını da sağ tarafa doğru yatırırlar. Eller dizlerin üzerine konur. Secde yerine bakılır. Bu oturuşta Ettehiyyatü, Salli, Barik ve Rabbena duaları okunur, sonra sağa ve sola selam verilir. Böylece namaz bitmiş olur. Bu oturuş namazın son farzıdır. Namazın farzları bunlardı. Bu şartlar yerine getirilince namaz, rükünleri itibariyle tamam olmuş olur. Namazın kıyamla başlayıp secdeyle tamamlanan her bölümüne bir rekat denir. Not: Öğrendiğimiz bu farzlar namazın dış görünüş itibariyle uygulanması gereken farzlarıdır. Bunun haricinde namazın manevi yönünü tamamlayan bazı kurallar da vardır. Bunlara uyulması halinde namazdan alınacak sevap artacak ve namazı sadece bedenimizle değil, ruhumuzla da kılmış olacağız. Namazdan alınacak haz da bunlara riayet etmekle olacaktır. Namazın manevi yönünü tamamlayan şartlar. Huşu, kalben de namazın içinde olmak demektir. Dille duaları okurken, kalple de o duaların anlamlarını yaşamak namazdan alınacak hazzı artırır.
Namazı gerçek kimliğine kavuşturur. Huşuyla namazını kılan kişi gerçek huzura erer. Namazın manevi yönden en büyük kısmını huşu oluşturur. İhlas. İbadeti sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapmak demektir. Başka bir amaç gütmeden sadece Allah'ın emri olduğu için ve Allah'ın rızasını kazanmak için namaz kılmak, namazdan alınacak sevabı artırır. Tadil erkan. Namazın rükûnlarını yerine getirirken edebe riayet etmek demektir. Tekbiri alırken elleri güzelce kaldırmak, güzelce tekbir almak, ayakta sağa sola yaslanmadan Allah'ın huzurunda durduğunun bilincinde olarak durmak, duaları güzelce okumak, anlamlarını düşünmek, rükûda güzelce durmak, rükûdan doğrulduktan sonra ayakta Subhanallah diyecek kadar durduktan sonra secdeye gitmek, secdede alnı ve burnu yere koymak, Allah'a en yakın olan yerin secde olduğunu bilmek, velhasıl gönlünü hep Allah'la ve namazla meşgul etmek tadil-i erkan demektir. Bunlar namazın yaşanması gereken güzellikleridir. Bunlarla namaz gerçek kimliğine kavuşur. Helal lokma yemek. Haram yiyerek beslenen kişilerin namazdan tat almaları zordur. Haramla beslenen vücut Allah'ın huzurunda huzur bulmaz. Haram yemekten kaçınmak da yine Allah'ın emirlerindendir. Gösterişten yani riyadan kaçınmak. Başkalarının bilmesi için ya da desinler diye namaz kılmak kalbe huzur vermez. Kalbe huzur veren namaz sadece Allah'ın rızasını kazanmak için kılınan namazdır. Gerçek anlamda kılınan namaz da budur. Bu dersimizde namazın dışındaki ve içindeki farzlarını öğrendik. Bu dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde sabah namazının kılınışını öğreneceğiz.